Lek.
Bir delikanlı yürüyüşü yap da millet bir Sivas, Yıldızeli, Kummet...
Lek.
Aha! Dik dik gidiyor vallahi billahi. Ha?
Lek.
Demek ki bak buna ihtiyaç yokmuş.
He, lektefeli oldu artık, lektefeli.
Rektifiyelik mi oldun?
He.
<laughs>
Artık lektefe istiyor.
Yenge sağ mı?
Yok.
Gitti.
3, 7, 8 sene oldu gideli.
Yedi, ama sen bunu niye şey yapıyorsun ki, yanında taşıyorsun ya? Bu sana yük oluyor ya.
Bazı çok ezdiğim zaman şöyle dayanıyorum canım.
Çok özlemeyeceksin, şöyle bir dik duracaksın ya.
Dik duramı yok işte. Arkaya yıkılıyor bu halde.
Arkaya mı yıkılıyor? <laughs> Hasan amca sen yıkılmazsın, sen çınarsın ya.
<laughs>
Uzun yaşamanın sırrı ne Hasan abi?
Uzun yaşamanın sırrı az çalışıp çok yemek.
Az çalışıp çok yemek mi?
He.
Çok çalışıp az yemek diyeceydin galiba.
Yok ya, çok çalıştı az dediğimi çöker hemen. Ömrü tükenir.
Hasan abi diyor ki az çalışıp çok yemek yiyeceksin diyor.
He, yaş